Selam. Bugünkü konumuz benim de çok merak ettiğim, adım adım ilerlediğim ama bir türlü de <laughs> hala çok bilgi edinemediğim bir konu üzerine konuşacağım. Öğren, araştırdıklarımı paylaşacağım. Ee, Yolcuların Dikkatine diye bir kanaldan bazı veriler almışım. Bu iki genç çok güzel her şeyi paylaşmışlar. Uzun yıllardır yapıyorlar. Benim size sunacak bir verim yok. Çünkü YouTube'da şöyle bir şey var. Ee, önce benim, benim mesela izlenmelerim dört bin dakikayı geçmişti. Şöyle bir kural var. bin abone ve dört bin dakika izlenme olduktan sonra size ödeme yapmaya başladığını söylüyor. Fakat bu dört bin dakikada son üç yüz altmış beş günde olması gerekiyor. Yani benim mesela geçenlerde işte dakikalarım yüksekti. Ee, sonra bir anda çat diye düştü ve ben de demoralize oldum. Çünkü e, son üç yüz altmış beş güne baktığı için demek ki geçen yıl bir dönem ben video çekmişim, izlenmiş e, ve o üç yüz altmış beş günün içerisine girmediği için bir anda o dakikalar herhalde oradan düştü. E, bin aboneyi geçtik, bin iki yüzlü bir e, sayıya geldik ama hala YouTube'dan bir ödeme alma noktasına gelemedim. Çünkü dört bin dakika izleme yok bu sefer de. Yani hep üç yüz altmış beş güne baktığı için. Yani hani biz böyle şey, e, ütopik hayaller kuruyor ya herkes. İşte YouTube kanalı açayım, YouTube'dan para kazanayım, işte gezeyim, tozayım falan filan. E, bu Yolcuların Dikkatine kanalındaki çocuklar şöyle söylüyor. Aslında gerçekten YouTube'dan diyorlar çok bir para kazanmıyoruz. Fakat diyorlar biz, e, YouTube kanalımız olduğu için otelleri varmış. Otel müşterimiz arttı. Buradan para kazanıyoruz. Bir de sponsorluklar geliyor. Hani reklam ve işte bir bilmem ne şeyleri geliyormuş. Onlardan para kazanıyoruz diyorlar. Yoksa YouTube'dan kazanılan paraları ben şimdi size söyleyeceğim. İlk başa tarih, e, ay yazmamışım ama büyük ihtimalle Mayıs ayından başlıyor. E, iki bin yirmi üç verilerini paylaşmışlar. Çok detay detay izlemek isterseniz tekrar söylüyorum kanalın adını. Yolcuların Dikkatine diye bir kanal. Çok da güzel videoları var. İki genç. Ee, yani hani kendileri için çekmeye başlamışlar ve sonra işte, e, bu kanallar zaten herhalde öyle oluyor. E, so-, sonra bayağı, e, meşhur olmuşlar. Çok da tatlı tatlı çekiyorlar ve bayağı bir ekipman masrafları ve, e, uğraşıyorlar, zaman harcıyorlar. Benim gibi böyle oturup, e, konuşup gitmiyorlar yani. Anladığım kadarıyla bu Mayıs ayı verisi. iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında yüz yirmi dört bin dakika izlenmeleri var ve yirmi bin lira almışlar. Bu yirmi bin liradan tabii düşecek paralar var. Vergi düşülüyor, işte muhasebeci ücretleri varmış, muhasebeci ücreti düşülüyor. Bir de galiba, e, Şey, buradaki kızımız e, S G K'lı, onun S G K'sı falan düşülüyor. Geriye çok bir şey kalmıyor. on üç bin gibi bir şey kalıyor demişlerdi diye hatırlıyorum. Bu notları alalı bayağı oldu. Yani Mayıs ayında izlenmelerinden e, her saat başına dokuz nokta altı T L kazanmışlar. iki bin yirmi üç Haziran ayında yüz yirmi bin, pardon yüz bir bin dakika izlenmişler. yirmi iki bin T L almışlar. Yani ben vergisiz rakamları söylüyorum size. yirmi iki bin T L almışlar. Yani saatine on üç nokta sıfır altı T L kazanmışlar her izlenen saate karşılık. Temmuz iki bin yirmi üçte yüz dört bin sekiz yüz dakika izlenmişler, yirmi üç bin T L almışlar. Yani saati on üç nokta on altı T L'ye geliyor. Ağustos iki bin yirmi üçte altmış bir bin sekiz yüz dakika izlenmişler. İnanılmaz. Bakın ben yani hani, e, ben dört bin dakikaya ulaşamadım. Bu çocuklar şu ana kadar işte, e, yüz yirmi dört bin izlenmeleri olan bir kanal. yüz yirmi dört bin ilerleyen yerde de iki yüz on sekiz bin dakika izlenmeleri olan bir kanal burası. Ee, Ağustos iki bin yirmi üçte altmış bir bin sekiz yüz dakika izlenmişler, on üç bin T L almışlar, saati on iki nokta altmış iki liraya geliyor. Eylül, e, iki bin yirmi üçte doksan sekiz bin sekiz yüz dakika izlenmişler, yirmi beş bin yüz altmış beş T L almışlar. Yani saati on beş nokta yirmi sekiz liraya geliyor. Ekim iki bin yirmi üçte iki yüz on sekiz bin dakika izlenmişler ve otuz dört bin T L almışlar. Saati dokuz nokta otuz beş T L'ye geliyor. Kasım iki bin yirmi üçte iki yüz on altı bin sekiz yüz dakika izlenmişler. kırk bir bin altı yüz T L almışlar ki aldıkları en büyük rakam da şu ana kadarki bu. kırk bir bin altı yüz T L almışlar. Saati on bir nokta elli bir T L'ye geliyor. Aralık iki bin yirmi üçte yüz seksen üç bin yedi yüz dakika izlenmişler. otuz iki bin T L almışlar. Saati on nokta kırk beş T L'ye geliyor. Mayıs, e, ayı dahil, Aralık ayı dahil izlenmeleri dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz dakika. Yani ben dört bine ulaşamadım. İzlenen, e, miktara bakın. E, aldıkları tüm para iki yüz on bin yedi yüz altmış beş lira ve saati ortalama on üç nokta yetmiş altı T L'ye geliyor. Şöyle bir not almışım. iki bin yirmi üç yılında yüz altmış milyon dakika izlenmişler ve aldıkları toplam rakam iki yüz seksen altı bin beş yüz kırk üç T L diye bir not almışım. Ve, e, bu gençler diyorlar ki Ekim, Kasım, Aralık ayında video süresini uzatırsan diyor ödeme artıyor diyor. Yani, e, bu hani işte, e, kara cumalar bilmem neler falan gibi şeyler var ya.
Yani öyle, öyle bir şey uyguluyor galiba YouTube. Ekim, Kasım, Aralık ayında, e, videolara daha fazla ücret ödüyormuş ve video süreni, e, uzat diye tavsiyede bulunmuşlar. Bunlar bayağı, e, bir zamandır bu işi yapan gençler. Yani izlenmelerine bakarsanız iki yüz on sekiz bin dakika bir ayda izleme çok ciddi bir rakam. Ve, e, iki yüz on sekiz bin dakika izlendiklerinde otuz dört bin lira almışlar Ekim ayında. Kasım ayında iki yüz on altı bin sekiz yüz dakika izlenmişler. E, ner-, yani bayağı bir farkla yedi sekiz bin lira gibi, e, yedi, evet neredeyse sekiz bin lira gibi bir rakam farkla kırk bir bin altı yüz lira almışlar. Yani en yüksek izlendikleri ay iki yüz on sekiz bin dakika, aldıkları en Ekim ayında aldıkları en yüksek ücret ise Kasım ayında kırk bir bin altı yüz T L. Yani, e, videolardan, hani ben, ben de merak ediyorum bu YouTube videolarından hani, e, insanlar ne kadar para kazanıyorlar, nedir ne değildir falan diye me-, merak ediyorum. Ve bazı arkadaşlarıma da geçmişte sorduğum oldu. Dedim hani, e, ne kadar kazanıyorsunuz? Gerçekten hani, e, konuş, tam rakamı söylemek istemediler. İşte ben o gün için ya hani bir yüz elli lira alıyor musun ayda falan dediğimde işte yani işte o kadar falan demişti bir arkadaşım. Yemek kanalı olan bir arkadaşım ki yemek kanalları çok da izleniyor yani. Bu YouTube'un kanalların durumuna göre, e, ödeme yapma durumu da değişiyormuş. Benim mesela ilk videolarım, e, yayınlanmaya başlandıktan sonra hemen, e, video reklam koymaya başladılar. Ama o reklam gelirleri tabii ki bana gelmiyor ve bir takım kısıtlar var. Şu anda hala, hala bu aşamaları aştıktan sonra YouTube nasıl ödeme yapıyor, ne oluyor bir fikre sahip değilim. Çünkü henüz o kadar büyümedi. <laughs> Ama büyümüş, bizden yaşça küçük, yolda büyük, e, arkadaşlarımızdan öğrendiğim bilgileri sizinle özet olarak paylaşmak istedim. Kanalın adını tekrar söylüyorum. Yolcuların Dikkatine. Bu bilgileri aldığım kanal. Seviyorum hepinizi. Bay bay.